Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta karşınızda birlikteyim. Öncelikle bugün sizlerle birlikte hayatta kalma oynayacağız. <clears throat> Ne oluyor lan? Bugün hayatta kalacağız. Bakalım bugün ne olacak, ne olmayacak. Şöyle ya boş verin, şimdi 2 saat at mı bulacağım? Zora bağlayacağım arkadaşlar. Sonsuz oluştur. Çok oyunculu. Arkadaşların yalnızca arkadaşlar. Evet. Herkes dünyama katılabilir. Acaba nerede doğacağız bilmiyorum. Bakalım. Oo. Vay be. Dur. Birazcık kasıyor lan. Lan niye kasıyorsun? Öncelikle gidip ağaç bulmam lazım. Şuradan çıkacağım. İnek, inek. Ama önce odun kırmamız lazım. Merak etmeyin, çok uzun sürmez. Arkadaşlar, size bir yandan hayatta kalacağım. Videonun sonlarında size karakter, Minecraft'ta karakter nasıl değiştirilir. Yani öyle gidip de illa Steve'le Alex'le oynamanıza gerek yok. Nasıl yaptım? Gördünüz mü? Türk bayraklı. Öncelikle envanterime girip tahta kazma yapmam lazım. Tahta kazmam için de odun ve crafting table lazım bana. Biliyorsunuzdur zaten. Şöyle bir kazma yapayım. Kır şunu şöyle.
Sen bittin mi?
Geber lan. Ne gebermez hayvanmışsın lan sen. Bir tane daha inek vardı, dur. O nerede? Aa, hayvan oğlu hayvanı. Biz Müslümanız. Domuz hınzır yemeyiz. Yani domuz yemeyiz. Oğlum kaçmasana lan. 2 saat kovalayacağım seni şimdi. Tamam. Şimdi odun kırmam lazım ama öncelikle şöyle bir öncelikle hemen kömür toplayayım. Neden? Çünkü geceyi karanlıkta geçirmek istemeyiz, değil mi? Evet, burada bir sürü kömür var. Evet.
Doğa bana kömür ver. Kır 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 kır. Evet, 6 tane kömürümüz var. Tamam. Oğlum araba sesinden başlayacağım şimdi. Kim öttürüyor arabayı ya? Şimdi bana hemen taş çağına gideceğim arkadaşlar. Öyle hep tahta çağında kalamam. Lan ne oluyor? Ağzına sıçayım. Yürü yürü. Evet, şimdi 8 tane bulduk. Evet. Şimdi kılıç, kazma ve balta. Tamam. Şöyle bir şey yapalım. Tamam. Şimdi arkadaşlar bunları da toplayayım bari. Yatak yapacağım. Sarı yatak yapacağım. Sarı yatak bana göre daha güzel. Evet, şimdi odun toplayacağım. Ve ama siz burayı görmeyeceksiniz. Hadi bakalım. Ben odun kesiyorum yavaşça. <clears throat> Evet arkadaşlar, odun azdı. Siyah odun azdı zaten. Çam kütüğü, çam ağacı azdı. Onun için 50 tane toplayabildim. Şimdi bunları odun yapacağım. Bir 64'lük yapacaktım ama aman şey pardon. Şey kırılana kadar, balta kırılana kadar kıracaktım edecektim. Çam ağacı azdı. Bir tane de koyun buldum. Bakın gördüğünüz gibi buralar temizlenmiş. Şu stickleri de bir alayım ben. Evet, karakterimiz acıktı. Ama birazcık daha acıksın. Şimdi ne yapacağız? Tabii ki de kendimize uygun bir ev yapma yeri seçeceğiz. Evimizi nereye yapacağız yani? Akşam oluyor ve benim bir yatağa ihtiyacım var. Onun için koyun bulmam lazım. İki tane ama. İki tane koyun bulmam lazım. Çünkü bir tane de yün bulmuştum videoyu duraklattığımda.
Bir yerde koyun yok mu ya? Şu karları, bazen karları koyun olarak sanıyorum. Koyun zannediyorum. Ana burada bir sürü çam varmış. Neyse boş ver, şunu kıralım da gidelim. Koyun yok mu la? Bana koyun lazım Allah'ıma. Geceyi nasıl geçireceğim peki? O ne lan öyle? Yok la, sadece bir şey. Hala var. Arkadaşlar yavaş yavaş akşam oluyor. Oh, Allah. Oo, çok acıkmış karakterimiz. Lan oğlum niye acıktın? Acıkmanın sırası mı şimdi? Neyse herhalde geceyi burada geçireceğiz. Geceyi burada geçireceğiz mecburen. Ne yapalım artık yani. Kaldık burada. Ah, ağzına sıçtımın koyunu. Örümcek, zombi, her bok var. Bak oğlum, bana saldırmayın. Bak zaten karakterim aç. Koşamıyorum. Ağzına sıçıp bir sen eksiktin. Oğlum. Ama gelmeyin dedim size değil mi? Lan oğlum ya, oğlum dur dur. Açlıktan gebereceğim şimdi. Oğlum bitmiyor lan. Hemen karnımı doyuracağım. Et, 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 tamam et, koyun et. Bana bir tane koyun lazım. Sadece bir tane. Dur la, şu zombilerin yanına bir savaşa gideyim hele. Bak oğlum örümcek, seninle işim işim yok. Allah'ım yarabbim. Şu örümcek hep dert ha, hep dert. Dur oğlum, hop hop hop. Sen ne? Ben en iyisi buradan kaçayım. Ya oğlum bir tane koyun lazım bana ya. Doğa bu kadar cimri olma ya. Neyse şu envanterden. Dur.
Doydu mu lan karnın? Allah cezanı versin senin. Ne yapacaksın? Aç aç biftek mi yiyeceksin lan? Ha doymuş. Ne yapacağım şimdi? Dur la. Hele şu gerizekalılarla bir savaşayım öyle. Ananı satayım. Şu creeperlar bela. Abicim bir tane de mi koyun yok? Bir tane vermen lazım bana ya. Yok arkadaşlar, ben geceyi burada geçiremem. Benim gidip koyun bulmam lazım. Ver lan bana şunu. Arkadaşlar keşke meşale gittiğimiz yolu aydınlatsa ya. Baksana. Neyse etrafımı biraz görüyorum. Bak burada iki tane zombi var. Ağzına sıçayım sizin. Gelmeyin bak. Gelmeyin. Gideceğim şimdi sizin ağzınıza sıçacağım. Aa zombi köylü. Bak git, seninle derdim yok lan, git. Şşt. Lan oğlum git bak kılıcını. Tamam lan. Sana gelme dedim, gelin. Gelmedim gelin. La gelmedim la gene gelin. Gel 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 gel, Allah'ın belası creeper gel. Oğlum ya. Ananı satayım. Ya bir tane koyun lazım ya Allah aşkına ya. Allah. Ya bir tane koyun lazım. Arkadaşlar burada da videoyu duraklatıyorum. Neden? Çünkü koyun bulamıyorum. Sizin de canınız sıkabilir, videodan çıkabilirsiniz. Onun için videoyu burada duraklatacağım. Koyun bulana kadar ya da sabah olana kadar duracağım arkadaşlar. Hadi bakalım. Görüşürüz. Evet arkadaşlar. Gün doğdu. Doğuyor. Şu an salak zombiler hala bana saldırmaya da çalışıyor. Bir sürü zombiyle savaştım. İnan ki o kadar çok zombilerle savaştım ki. İnanamazsınız. En az 20-25 tane vardılardır. Bakın burası kaynıyor. Kaynıyordu. Gece kaynıyordu burada. O ne lan, senin neden tutuyorsun öyle? Çürük et.
Lan git oğlum, bak zaten yanacaksın. Git gibi öldün öldün işte. Arkadaşlar şu an bir tane koyun bulmam gerek. Ev yapmam gerek. Bakın burada inekler var. Aha! Allah'ım çok şükür. Önce şu inekleri geberteyim de. Bismillah. Kaçma oğlum, kaçma. Allah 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 Allah. Oğlum bir gözün Allah'a bir gözün toprağa bakıyor. Zaten gebereceksin. Gel benim elimde geber. Evet arkadaşlar şu an şu üçüncü inek. Çok inek keselim ki zengin olalım. Değil mi? Arkadaşlar şimdi size düşmanlarla savaştığım şeyleri göstereceğim. Ne çıktı düşmanlardan. Skeleton'u indirdim. Yay verdi, ok verdi. Zombi öldürdüm. Zincir miğfer verdi. Bunu takacağım tabii ki de. Evet, en azından neden? Çünkü birazcık korunayım diye kemik çıktı. <clears throat> Şimdi yatak yapabileceğim kendime. Evet, sarı yatak. Çok güzel. Bakayım. Evet, çok güzel oldu. Şimdi eşyalarımızı buradan kaldırmamız lazım. Evet. Düşündüm, taşındım dedim. Şuraya bir baktım. Güzel görünüyor dedim. Hele gideyim de şu yuvamı şuraya koyayım, kurayım dedim. Şimdi mi çıkıyorsunuz lan siz hayvan oğlu hayvanlar? Evet arkadaşlar, videoyu burada kesiyorum. Neden? Çünkü videonun sonlarına yaklaştık. Doğru ya, ben size karakter değiştirmeyi öğretecektim. Ama önce karakter değiştirmeden önce, videonun sonunu bitirmeden önce dur. Şu yerleşme yeri, yeni yerleşme yerimize bakalım. Güzel. Burada buraya depomuzu kurarız. Buraya depomuzu kurarız. Yani zenginlik şeylerimiz, yani diamond gibi şeyler işte. Mücevher, zümrüt gibi. Aa, çok büyük. Durun. Tutunabilir miyim? Ah tamam. Hop tamam. Evet, burada da bir tane bağlantı var. Ben bu bağlantıyı şöyle düzleştiririm. Buraya bir tane köprü kurarım. Şuraya da hop.
Güzel bir gözetleme kulesi mi olur buradan? Yoksa etrafa bakacak güzel bir manzaralık yer mi yapayım? Bence hem gözetleme kulesi hem de manzaralık yer yapayım. Şurayı da birazcık düzleştiririz sizinle. Yaparız ederiz işte orayı. Yaptıktan sonra da orayı 10 numara evimiz yaparız. Şurada zaten çam ağaçları var. Şu nokta koyduğum yerde. İşte o yuvarlak şey var ya. İşte oralarda biliyorsunuzdur zaten. Oralara gideriz, 10 numara ağaç keseriz, ederiz, ederiz, ederiz. Ondan sonra da evimizi yapmış oluruz. Buraları köy kurarız, her şeyi yaparız. Ne varsa ne yoksa. Her şeyi yaparız. Kasaba kurarız anasını satayım. O köpek mi lan? Ana köpek mi lan o? Allah. Umarım köpektir. Ay köpek. Lan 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 lan. Köpek buldum arkadaşlar, köpek. Oh. Kemik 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 kemik. Lan kemik nerede? Hah, kemik burada. Tamam, çok şükür. Evcilleş. Oh! Aba! Köpeğimiz oldu. Lan köpeğimiz oldu. Arkadaşlar iyi ki de yanımda şey varmış ha. Lan. Kardeşim sen burada bir otur. Otur otur. Hah, otur. Aferin. Arkadaşlar yeni köpeğimiz oldu. Arkadaşlar yorumlarda yazın adı ne olsun. Adını siz karar verin. Ben ad bulamıyorum. Yani tomurcuk. Yani ondan sonra boncuk. Yumak. Bunun gibi şeyler çok adlandırılır. Siz farklı bir Rolly, Bingo. Bunlar çizgi film karakterleri, köpekleri. Siz bir tane isim bulun. Yorumlarda yazmayı unutmayın. Ama bundan önce de kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Görüşürüz.